Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Yine Garipçe manzarası, Instagram'dan çokça gördüğünüz yer. Şu aletin güzelliğine bir bakın. Hele bir bakın. Hele bir bakın. Bu nedir böyle ya? Evet arkadaşlar, test etmek için Garipçe'ye gelmiş bulunmaktayız. Şu kuntrek aleti minik ama efsane güçlü bir alet. Buradan Cihan Kosif'e de meydan okuyorum. Hodri meydan, senin dev kuntrekle bir kapıştıralım bakalım. Cihan abi cidden yani kapıştırabiliriz. Arkadaşlar evde test ettim, onayladım. Yalnız evde böyle tekere mekere geliyor. Bir de böyle duvara falan da vurmak istemediğim için çok fazla kullanamadım. Şimdi e, dümdüz beton bir alan. Garipçe'deyiz. Burada bir test edelim. Araba açık mı? Anahtar üstünde mi? Yok, burada.
Keselim. <laughs>
Şimdi bak bakayım. Araba kapanmıyor lan. Şimdi bak bakayım. Vay be. <laughs>
Arkadaşlar yine cenabetlik mod online.
Araba kapanmıyor.
Tamam.
Ay.
Aa.
Oğlum bu cenabetlik.
Bak şimdi bastım ya. Bak hiçbir şeye basmıyorum. Anasını avradını satayım böyle işte. Sabah kilitliydi.
<laughs> Sanayi yolu gözüktü abi.
Bak kilitliyor. Açıyor. Ne alaka?
Vay bo.
İnşallah buradan kilitler lan bir dakika. Ha bak böyle kilitliyor. Bir kapı mı açık ya?
Bir baksana kapılara.
Aa harbi bozuldu lan.
Ha bak Aslı ablanın kapı açık. Kapanmıyor. Kemeri buraya açık.
Aslı Ege'den kışkırtma geldi. <laughs>
Ben de diyorum araba bozuldu ha. E ne?
Ne oluyor?
Gülmeyin lan. Ha oldu lan bu sefer.
Oldu tamam.
Oldu arkadaşlar.
Aslı abla yüzünden düştü.
Çok şükür. İyi bari masraf etmeyin.
<laughs> Bugün de bugün de iyiyiz.
Bu arada arkadaşlar cidden yani şu videoya bir like atın ya. Üstümüzden bu arada cenabetlik kalktı şaka maka ama şu an bir kalp krizi geçirdim, yerine geldi keyfim. Bu arada bu ürünün linki açıklama kısmında, oradan ulaşabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar arabamızın kaportasını iki tane civata tutuyor. Civataların bir tanesini açtık. Buyurunuz Çağrı Bey. Civatalarımızın ikincisi ve de kaportayı bu şekilde açıyoruz. Bu aracımızın kaportası. Kurulumu çok basit arkadaşlar. Ben bunun kurulumunu yapamamıştım. Hani alacak olan arkadaş varsa, alacak olan arkadaş öncelikle şunu açıyor. Düt diye sesi duydunuz. Ardından kumandadaki şuraya açıyorsunuz ve bu otomatikman birbirine eşleniyor.
Ve eşlendi. Bu kadar. Şimdi bunu tutar mısınız? Kaportasını tekrar takalım, bataryası çıkmasın. Bataryası bu arada iki bin altı yüz miliamper. Bakalım kaç dakika şarja gidecek. Bir şey daha var cebimde. Yedek batarya. O da full. Kaportayı bu şekilde takıyorsunuz. Şuradan pimi sokuyorsun. Tık. Sakın basma şeyi.
Tamam.
<laughs> Basarsan alet uçar.
Ve de tık. Buna ne isim verelim? Yorumlara yazsınlar. En çok like alan e, yorumun adını verelim ya buna. Bu kunture.
Dayı da ne öksürüyormuş maşallah ya.
Bu niye hızlı gitmiyor lan? Evde tekere geliyordu bu. Bir dakika. Bunun ayarını mı düşürdük? Aynen. Şu an hazır mısın? Ya hak.
Ananı avradını.
Abi kamera aç.
Kırıldı bile. Oğlum. Bir şey değil mi? Lastiği uçtu.
Vallahi mı?
Orayı çeksene.
<laughs> Dur. Arkadaşlar aracımız Formula bir olan Sonic ilk kazasını gerçekleştirdi. Ve arkadaşlar aracımızın lastiği koptu. İlk sürüşte pert oldu ama düzelteceğiz.
Abi bu nedir ya?
Aa, tekeri buldu Çağrı. Teker bulundu arkadaşlar. Çağrı tekeri ver takalım.
O takılır mı buna yavrucuğum?
Bilmem.
Ya ben nasıl bir cenabetim ya?
İsmail abi daha dakika bir gol ver. <laughs>
Abi,
Oğlum bu nasıl çıktı ya? Kırılmış şeylerinden kırılmış.
Vay be.
abi YouTube'da cenabet olduğunu biliyorduk da yan yana olunca bir garip oluyormuş. <laughs>
Arkadaşlar, bunu alıyorsanız yavaş kullanın. Benim gibi sonuza getirmeyin bunu. Vallahi üzüldüm ya. Buradan Cihan abiye meydan okumamı geri çekiyorum. Çünkü arabam bozuldu abi. Ama hızlı vurdu ya. Sen orayı çekebildin mi?
Abi direkt girdim buraya. Çekti herhalde.
Hayır ya, ben niye fren yapmadım ki?
Bir de yok oldu yani. Kamera açısından yok olmuş olabilir.
Birden yol aldı.
Çok küçüktü. Herkesin bir hayali vardı küçükken. Uzaktan kumandalı aracım olsun. Bizim de hayalimiz vardı. <laughs> Ve tekte gitti.
Benim hiç, benim hiç uzaktan kumandalı arabam olmamıştı bu arada arkadaşlar. Yine kısmet olmadı. Yine kullanamıyorum. Yine kullanamıyorum.
Olsun abi, iple gidenden iyidir.
Of ya. Tek teker gider mi lan bu? Dur bakayım. Tut şunu. Oğlum ben bunu oynayacağım. Aa gidiyor lan.
Yoluna devam ediyor. Oo, patinaja çıktı.
Abi dur ya.
Abi bir daha kıracağız dur. Gidiyor lan.
Gidiyor ama ha. Drift atmaya çalışsana abi. Yavaş hızı al. Yavaş hızla drift atsın.
Oğlum üç teker mi üç teker? Teker yine gidiyor bismillah.
<laughs>
Ya ben nasıl bir cenabetim oğlum ya. Ulan elime aldığım şeyi kırıyorum ha. Sanki bir şeyleri daha kırıldı ya. Biz bunu böyle kullanırsak hiç kullanamayız değil mi?
Kişileri daha kırmadı ya. Çok güzel.
Of of. Ya ulan şuraya gelim dedim daha. iki saat yol çektik arkadaşlar. iki saat. Zarar görüyor mudur bu?
İlla ki görüyordur bence.
Ya oğlum ya. Böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Dönmüyor ki.
Bence gene iyi gidiyor abi. Oha.
Bir şey değil mi? Bence çok iyi ya. Ya bu haldeyken bile çok iyi.
Bence de. O alev çıktı.
Ve bayağı uzaklaştı şu an, kadraja sığmıyor. Göremiyoruz yani. Alet nalet.
Kıvılcım çıkartıyor lan.
<laughs> Yemin ederim alet nalet.
Harbi fena bir şey. Oğlum adamlara çarpıyor.
Kıvılcım çıkartıyor lan. Efsane.
İsmail abi biraz geç keşfettin ama.
Bir şey diyeyim mi? Böyle daha çok sarıyor.
Yo bunu yaptırmamız lazım. Acil bir lastik alacağız. Ya bizde şans yok ki arkadaş. Oğlum ben nasıl... Ulan! Cenabetlik bu aralar üstümüzden kalktı dedik. Nereden dilime getirdim ben onu ya?
Vallahi abi.
Şansıma sokayım ya. Oğlum daha yüz metre gidemedi lan.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Gerçekten köprüden atlasam ölür müyüm?
Evet.
Köprüden atlayabilirim. Bu videoya yirmi bin like gelmezse. <laughs> Bu ne oğlum ya? Atacağım şimdi pahalı anasını sattığımı. Zaten kırılmış da. Bunu tamir ederiz. Bakın şimdi şöyle göster. Dur. Lan dur. Heh. Şimdi şuradaki plastik parçaları büyük ihtimalle çıkıp tamir olup buraya tekrar takılıp şu demiri bile yamulmuş. Normalde şu demiri yamuk mu? Yo, dümdüz. Şu demir de yamulmuş ya. Hakkımızda hayırlısı olsun ya. E ben bunu normalde kutu açılımını çekecektim başa. Oğlum ben bu videodan sonra kutu açılımını çekecektim.
Aklıma bir şey geliyor ama.
Ne?
Bu şekilde aç, kırık geldi diye video çek. <laughs> Suç sende değil onlarda. <laughs>
Ya senin aklına şeytanlar çalışıyor. Hadi kapat. Allah'a emanet arkadaşlar, görüşürüz. Gerçekten bıktım ya. Bıktım ya.